Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle sadece 2 dakikada özgüvenimizi nasıl artırırız, kendimize olan inancımızı nasıl yükseltiriz, onunla ilgili 3 hareket paylaşacağım. Çok basit. Normal şartlarda her birimiz için geçerli. Sabah uyandığımız ilk an bir önceki günün düşünceleri, duyguları yavaş yavaş benliğimizi kaplamaya başlar. Ve o günü sabahtan belirlemiş oluruz. Eğer kendimize olan güvenimiz yoksa, kendimizi çaresiz, bitkin, kurban rolünde hissediyorsak o günümüz de öyle geçecektir. Şimdi size vereceğim çok basit ama bir o kadar da etkili 3 duruş hareketinden bahsedeceğim. Şöyle bir hayatınıza baktığınızda bu videodan sonra farkındalığınız daha da artacağı için çok daha dikkatli olacaksınız insanları gözlemlerken. Böyle dikkat edin, liderler olsun, bir takım grup başkanları olsun, kendilerini ifade ederken topluluk önünde biraz daha böyle abartırlar duruşlarını, biraz daha kendilerini böyle boşluğa doğru yayarlar. İşte bu güç bende mesajı verir. Şimdi şöyle bir etrafınıza baktığınızda en güzel örnek Amerikan Başkanı Donald Trump. Dikkat ederseniz kürsüye tüm gücüyle kendini bırakır. Bu ben buradayım, tüm dünyanın üzerinde gücüm mesajı vermeye çalışıyor. İşte size ilk hareketim sabahleyin uyandığınız an 2 dakika boyunca bir masaya kendinizi böyle öne doğru vermeniz. Yani 2 dakika boyunca böyle durduğunuzda bedeninizde bir takım hormonal değişiklikler başlıyor. Testosteron denilen bu güç hormonu %20 ile 25 oranında artıyor bedeninizde. Buna ters orantılı olarak da %15 ile %20 arası kortizol denen stres hormonumuz azalıyor. Yani bedeninizde %40'lık bir değişim söz konusu. Sadece 2 dakika yapmakla bakın bunu. Masaya doğru kendinizi veriyorsunuz. Bütün ağırlığınızı masaya veriyorsunuz ve ben buradayım, tüm gücümle karşınızdayım mesajını hem karşı tarafa hem de kendinize vermiş oluyorsunuz.
Bunu deneyin. Sabahleyin kalktığınız ilk an 2 dakika boyunca yapın. İkinci hareketimiz, genelde şöyle bir spor dünyasına baktığınızda zafer anlamına gelen bir hareket vardır. Gol atan futbolcu, rekor kıran sporcu ellerini havaya kaldırır. Yani şu hareket, güç bende, ben buradayım, tüm dünyaya meydan okuyorum mesajı veriyor. Bu mesajı sadece etrafa vermiyorsunuz. Biraz önce de bahsettim. Kendinize de veriyorsunuz. Ve bedeniniz bu mesajı aldığında biyolojik olarak da değişime gidiyor. %40 oranında kendinizi daha güçlü, kendinize olan güveninizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Şimdi bu ikinci hareketi de 2 dakika boyunca yapın sabahleyin. Etti 4 dakika. Bakın sadece 4 dakikacıktan bahsediyoruz. Bunları normal günlük yaşantınızda istediğiniz her yerde kullanın. Bilhassa yeni bir iş görüşmesine gidecek olan arkadaşlarımız, mülakatlara gidecek olan arkadaşlarımız, topluluk önünde ister küçük grup olsun, ister büyük grup olsun, topluluk önünde konuşacak olan arkadaşlarımız, henüz konuşma başlamadan veya mülakata girmeden önce evinizde sadece 6 dakikanızı, 3. hareketi de vereceğim, 6 dakikanızı verdiğim hareketlere harcayacaksınız. Ama göreceksiniz ki hem mülakatlarda olsun hem konuşmalarda olsun kendinizdeki değişime kendiniz bile inanamayacaksınız. Bu kadar hızlı bir değişim söz konusu. Mülakatlarda genelde böyle sırada bekleyen arkadaşlara şöyle bir bakın. Bundan sonra daha farkında olacaksınız bu olayların. Böyle insanlar kendine güveni olmayan, heyecanlı, kendini daha böyle büzmüş vaziyette göreceksiniz. Yani ayaklarını kapatırlar veya işte ayaklarını birbirlerine böyle şey yaparlar, atarlar. Omuzlarını biraz içeri doğru alırlar. Telefona bakıyorlarsa artık neredeyse kendilerini yok etme aşamasındadırlar. Orada görünmemeye çalışıyorlardır. Kimisini de görürsünüz böyle yayılmış, rahat, belki elini böyle koltuğa atmış. Böyle insanları da gördüğünüzde mülakat açısından eğer o anda sizi mülakata alacak arkadaşlardan biri sizi uzaktan o durumda gördüğünde inanın ki sizden önce diğer arkadaşı düşünecektir.
Sadece ilk görüşte onun özgüveni, onun kendine olan güvenini hissedecektir. Onun için bu gibi durumlarda kendinize çok dikkat edin. Nasıl duruyorsunuz, nasıl gözüküyorsunuz, kendinizi görünmez mi yapmaya çalışıyorsunuz yoksa biraz daha görünmeye mi çalışıyorsunuz? Bunlara dikkat edin. Şimdi birinci hareketimizi vermiştik. Masaya doğru eğiliyordunuz. İkinci hareketimiz neydi? Ellerimizi havaya kaldırıyoruz. 2 dakika boyunca zafer, yani bu zafer benimdir, bu güç benimdir mesajı veriyorsunuz. Hem dışarıya hem kendinize. Ve üçüncü hareketimiz. Ellerinizi belinize doğru koyuyorsunuz. Böyle çocukluğumuzdan kalma bir takım şeyler vardır. Nasıl derler ona? Böyle inançlar vardır. Elini böyle yapan bir insan karşı tarafı sorgular gibi. Neden bunu yaptın der gibi. Gözümüzdeki o imaj budur. Yani elinizi böyle koyduğunuzda, sırtınız dimdik olduğunda güç sizdedir. İşte bunu da 2 dakika boyunca yapın. Güç bende mesajınızı bilinçaltınıza gönderin. 2 dakika boyunca böyle durduğunuzda bedeninizdeki hormonal değişiklikleri de hissedeceksiniz. Kendinize olan güveniniz, inancınız artmaya başlayacak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sadece 3 basit hareketten bahsediyoruz burada. Ama bedensel, ruhsal ve zihinsel değişimden de bahsediyoruz. Çünkü 3 uyum çok önemli. İstediğiniz kadar zihinsel olarak kendinizi kontrol edin, düşüncelerinizi kontrol edin, istediğiniz kadar duygusal olarak duygularınızı kontrol edin. Eğer bedeniniz hala aynı alışkanlıklara devam ediyorsa, kendinizi hala görünmez yapmaya çalışıyorsanız, inanın zihinsel ve duygusal olarak da düşünceleriniz ve duygularınız bedeninize uymaya başlayacak. Çünkü burada öncelik önemli değil. Hangisi liderlik, hangisi kılavuz vazifesi görüyorsa o orada liderdir ve diğerleri ona uyacaktır. Dolayısıyla öncelikle eğer zihinsel ve ruhsal olarak kendinizi kontrol edemiyorsanız, bedensel olarak verdiğim şu 3 hareketi sadece 6 dakikanızı harcayarak zihinsel ve ruhsal olarak da dönüşümünüzü sağlayın. Bu kadar basit. Böyle eski kovboy filmlerinde de görürsünüz. Şerifler genelde ayaklarını masaya uzatır, ellerini de böyle arkaya atarlar. İşte burada kanun benim. Ben ne dersem o olur mesajını verirler çünkü. Kendinizi ne kadar bulunduğunuz ortama yayarsanız, kendinizi ne kadar böyle görünür yapmaya çalışırsanız özgüveniniz de o kadar artar. Kendinize olan inancınız da o kadar artar. Bunlar gerçekten çok ama çok etkileyici duruş pozisyonları. Dediğim gibi mülakatlardan önce, sınavlara girmeden önce yapabilirsiniz bunu, kendinize olan güveniniz artsın diye. Bir grup konuşmasında, küçük grup konuşmalarında, arkadaş sohbetlerinde kendinizi ifade edin. Ben buradayım. Güç bende ve kendime olan güvenim sonsuz mesajını sadece sabah yaptığınız 6 dakikacık zamanla gününüzün o %40'lık değişimini sağlayabilirsiniz. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Çok basit. Gününüzü hiçbir şekilde bölmeyecektir. Sabah uyandığınız an sadece 6 dakikanızı harcayacaksınız. Hepsi o kadar. Ama göreceksiniz ki bedeninizde %40'lık bir değişim. Bakın tekrar ediyorum. %20 testosteron dediğimiz o güç hormonunun artışını izleyeceksiniz. %15 ile 20 arası kortizol dediğimiz o stres hormonunun azaldığını hissedeceksiniz. Aradaki değişim %40'lık bir fark. Ve buna inanılmaz olarak gördüğünüz bu değişime sadece 6 dakikada tanık olacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.